İşte fakir, yeni evin artık burası. Güle güle otur evinde. <laughs>
Sana inanamıyorum Noob. Bizi nasıl kandırırsın? Biz sana güvenmiştik. Zenginle bizi kavga ettirip aramızı açtın. Şimdi de bizi senin yüzünden Nether'a yolladı Herobrine. Ama unutma, tüm kötülüklerin bir cevabı olur elbet.
Çok konuşma fakir. Herobrine dünyayı ele geçirince şehriniz de benim olacak. <laughs> Tamamen benim. Şimdi çabuk seni yeni yaşayacağın yere götüreceğim. Şimdi beni takip et ve sakın kaçayım deme. Buralar tekin değildir, yoksa ölürsün. Hadi bakalım, seni yeni yaşayacağın yerlere götüreyim. İşte burası Herobrine'in tahtı.
Umurumda bile değil, tamam mı? Hiçbiri umurumda değil.
Çok konuşma, hadi beni takip et. Göreceksin sen. Bundan sonra buradan çıkamayacaksın. Burada ne kadar hayatta kalırsın hiç bilmiyorum fakir. Artık burada yaşayacaksın, tamam mı? Dikkat et buralara, yoksa ölürsün. Hadi bakalım. İşte gördün mü? Herobrine sizin yüzünüzden böyle bir yerde yaşıyordu. Artık siz burada yaşayacaksınız. Seni şimdi burada bırakacağım.
Noob, dostum ben burada ne yaparım? Şuraya bak, hiçbir şey yok. Ne yer ne içerim. Kendimi nasıl korurum? Çok sıcak burası.
Umrumda bile değil fakir. Hiçbiri umrumda değil. Ben gidiyorum. Efendim Herobrine beni çağırıyor. Sırada zengin var. Sana bir tavsiye vereyim. Lavlardan uzak dur. Ve eğer bir canavar görürsen hemen kaç fakir, hemen kaç. Arkana bile bakma. <laughs> İşte bu kadar. İşte sizin sonunuz böyleydi. Bunu hak ettiniz çoktan. Şimdi bir an önce Herobrine'in yerine gideyim. Ondan sonra da zengin için planı neymiş onu da öğreneyim. Bakalım onlar için ne plan yapmış. Hadi bakalım Herobrine. Bana ne plan yaptığını söyle.
Efendimiz nasıl, iyi mi?
Evet evet çok iyi. Artık dünyanın sahibi olmaya çok yakın. Zengini de oradan alıp buraya getireceğiz. Bir planı var Herobrine'in. Ben şimdi gidiyorum. Fakiri portaldan uzak tutun. Eğer portala yaklaşırsa onu öldürün, tamam mı?
Tamam, sen hiç merak etme orasını. Hadi bir an önce Herobrine efendimizin yanına git.
Tamamdır. Ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. İşte geldim. Hemen Herobrine'in yerine gideyim. Bakalım zengin için planı neymiş. Gideyim de zengini de buraya getireyim. Ondan sonra onu da Nether'a yollayacağız. Hadi bakalım Herobrine. O şehir benim olacak. Neyse Herobrine'e diyeyim ki dünyayı ele geçirince o şehri bana versin. O kadar hizmet ettik ona.
Herobrine efendim, geldim sonunda.
Nob, hoş geldin benim sadık yardımcım.
Efendim, zengin için nasıl bir plan yapacağız şimdi?
Şimdi zenginin yanına gidip fakirin zor durumda olduğunu söyleyeceksin. Ondan sonra onu buraya getireceksin. Buraya geldiğinde de onu da Nether'a yollayacağız.
Gerçekten çok iyi düşünmüşsünüz efendim. Hemen gidip zengini getireyim o zaman.
Tamam getir ama gündüz olmasın, gece getir. Geceleri daha güçlü oluyorum biliyorsun.
Biliyorum efendim, merak etmeyin, ben onu ayarlarım. Efendim bir de size bir şey söyleyeceğim.
Ne var Nob, çok konuşuyorsun, ne var?
Şey efendim, size o kadar yardım ettim. Ee, eğer izin verirseniz dünyayı ele geçirdiğinizde zengin ve fakirin şehri de benim olsun isterim.
Bakarız Nob, bakarız. Şu işleri halledelim. Dünyayı da ele geçirdikten sonra bakarız.
Tamam efendim, sağ olun, kendinize iyi bakın. Hemen zengini alıp geliyorum. Hadi bakalım. Sırada zengin var. Hadi zengin. Burada fakir mezarı var. Bir tane de zengin için açarız. <laughs> O şehir benim olacak. Görürsün zengin. Hepinizi alt edeceğiz. O şehri ele geçireceğiz. Şimdi zengini ikna etmem lazım. Ondan sonra da onu Nether'a yollayacağız.
Sonunda sabah oldu ya. Ama ne bileyim, aklım hala fakirde. Acaba ne yapıyor şimdi? Acaba çok mu sert davrandım ya? Şehirden kovmasa mıydım acaba fakiri? Sonuçta her ne olursa olsun kardeşim o benim. Tamam hak etti ama onu zor durumda bıraktım. Abilik yapıp gitmesine izin vermemem gerekirdi. Olsun, yapacak bir şey yok. Biraz burnunu sürtsün. Ondan sonra gider geri çağırırım.
İşte geldim. Şimdi gidip zenginle konuşayım. Onu ikna edip Herobrine'in yanına götüreceğim. Hadi bir an önce gideyim yanına. Hemen zenginin yanına gitmeliyim. Bunlar ne kadar da salak ya. Her dediğime inanıyorlar. Halbuki gidip birbirleriyle konuşsalar benim yalan söylediğim ortaya çıkacak. Ama bunlar harbiden salak ya. Neyse gideyim şu zenginle konuşayım. Ondan sonra da akşama Herobrine'in yanına götürmeye ikna edeyim onu. Neyse o salak kardeşine kıyamaz. Hemen geliverir. Gidip söyleyeyim ona. Zengin, zengin dostum evde misin zengin? Cevap ver bana zengin.
Nob, sen misin dostum?
Evet zengin, benim dostum. Müsaitsen içeri gelebilir miyim?
Gel dostum gel. Benimle konuşacak birine ihtiyacım vardı.
Hemen geliyorum dostum, merak etme. <laughs> Salak, benim sana yaptıklarımı bilseydin. Neyse sessiz olayım, şimdi beni duyar. Zengin dostum neredesin?
Nob buradayım dostum, buradayım.
Gördüm dostum seni, geliyorum. Zengin dostum ne yapıyorsun? Üzgün görünüyorsun.
Nob, aklım fakirde dostum. Sanki fakire biraz fazla sert davrandım. Onu şehirden kovmakla iyi mi ettim kötü mü ettim bilmiyorum. Sonuçta kardeşim o benim. Şımarıklık da yapsa ben abilik yapıp onun yanında durmam lazımdı.
Galiba haklısın zengin. Fakire biraz sert davrandın dostum.
Ne sert mi davrandım? Ama bunları sen söyledin bana. Sen yap dedin ya.
Ee, şey evet öyle dedim ama... E, Fakir bunları aslında hak etmişti dostum. Sadece biraz daha hafif yapsaydın daha iyi olurdu sanki.
Galiba haklısın dostum. Biraz abarttım. Fakiri dövmekte çok büyük bir hata ettim. Koskoca adam oldu, ben gittim onu dövdüm.
Doğru söylüyorsun. Ve sana bununla ilgili söylemem gereken bir şey var.
Ne yani, fakirle ilgili mi? Hemen söyle hadi.
Dostum, fakirin evinden geliyorum. Fakirin gittiği eski evin camları kırılmış. Ve fakir içeride çok feci üşütmüş dostum. Hastaymış ve yatıyormuş. Abisi olarak gidip ona yardım etmen lazım.
Doğru söylüyorsun. Hadi hemen gidelim. Hemen fakirin yanına gidelim.
Dur dostum, sakin ol. Şimdi gündüz, şimdi bir şey yoktur ama gece gidelim biz oraya. Gece gidip camlarını takalım. Hem gece gidersek üşümez orada. Camlarını taktığımızda o da mutlu olur ve hatta barışırsınız.
Doğru söylüyorsun. Ben de o zamana kadar gidip şehirdeki işlerimi halledeyim. Bir gidip fabrikayı dolaşayım. Akşam olunca da beraber gideriz, olur mu dostum?
Tabii ki de zengin. Her zaman senin yanındayım dostum.
Çok sağ ol Nob. Sana borcumu nasıl öderim bilmiyorum dostum.
Merak etme zengin. Ben şimdi eve gidiyorum. Görüşmek üzere. Akşamüstü gelir beni alır beraber gideriz.
Tamam dostum, hadi kendine iyi bak.
Tamamdır, görüşmek üzere. Hadi bakayım gideyim. Bu işi de hallettik. <laughs> Adım adım şehir almaya yaklaşıyorum. Bu şehir benim olacak. Başka hiçbir ihtimal yok. Bu, bu köpeği de kendime alacağım. Ne senin adın, Tarçın mı? Hı, biraz büyük bir şeye benziyorsun. Isırır bu beni ya. Neyse gideyim evime de. Biraz yatayım. Hı, evime bak, ne güzel evim var. Hiç uğraşmadan yapılmış bir ev. Hemen kazandım, gördünüz mü? Gideyim şurada biraz oturayım da televizyon izleyeyim. Burası artık ne de olsa benim evim. <laughs>
Ben de gideyim de bir fabrikaya bakayım. Elmaslar birikmeye başlamış mı? Gidip bir kontrol edeyim şunları. Akşam olunca da kardeşimin yanına giderim. Ondan sonra onunla barışırız, onu buraya geri çağırırım. İşte geldim. Gidip şunları bir kontrol edeyim. Bakayım ne yapıyorlar. Ne kadar elmas birikmiş ya da birikmeye başlamış mı? Ahmet Bey, Ahmet Bey kolay gelsin.
Sağ olun Zengin Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun Ahmet Bey, ben de iyiyim. Bir kontrol edeyim dedim. İşler ne alemde ha?
Gayet iyi gidiyor Zengin Bey, hiç merak etmeyin. Alt katta depoda elmasları biriktirmeye başladık bile.
O bu çok güzel haber. İnip bir bakıyorum o zaman.
Tabii ki de Zengin Bey, hemen inip bakabilirsiniz oraya.
Teşekkür ederim. Ben gidip bir bakayım. Bakayım ne kadar birikmiş. Hadi bakalım. Vay canına. Gerçekten bu sistemi çok iyi yapmışlar buraya ya. Şuralara bir bakalım ne kadar birikmeye başlamış. Hı, gerçekten birikmeye başlamış bile. Yakın zamanda şehrimiz daha büyük bir hal alacaktır. Şuraya bakar mısınız? Elmaslarımız gerçekten çok fazla olmaya başladı. Bu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Yepyeni yerler yapacağız. Arkadaşlar siz de yeni yerler için fikirlerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Sizin istekleriniz doğrultusunda gidiyoruz. Gerçekten şehrimiz çok büyük bir yer olacak. Tüm dünyayla yarışacak bir hale gelecek. Ve beğenip abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Neyse akşam olmak üzere. Ben de gideyim Nop'u alayım. Ondan sonra da fakirin yanına gidelim.
Onu da buraya getirelim artık. Bu küslük bitsin. Nob, dostum ben hazırım. Hadi gidelim bir an önce.
<laughs> Zengin geldi. Ne güzel televizyon izliyordum ya. Zengin, tamam dostum geliyorum. Evet zengin, sıra sende. Sonuna doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Zengin, dostum hadi bir an önce gidelim fakirin yanına. Akşam oldu, camları hazırladın mı?
Evet dostum, evet hazırladım. Hadi bir an önce gidelim. İşte geldik dostum. Bir an önce gidip fakirin yardımına yetişelim. Ona yardım edelim.
Tamam dostum, önden sen git. Sen abisisin. Seni görünce mutlu olur.
Haklısın. Önden ben gideyim. Nob, sen çok iyi bir dostun biliyor musun? Çok teşekkür ederim sana.
<laughs> Önemli değil dostum, hadi gidelim.
Tamam dostum, hadi beni takip et. Gerçekten fakiri çok merak ediyorum. Gidelim de hemen fakire yardım edelim. Camlarını falan yaptıralım. Nob, dostum. Fakirin camları hala yerinde. Kırık yok.
E şey demek ki yaptırmış dostum. Neyse fakiri alıp şehre döneriz, olmaz mı?
Doğru söylüyorsun. Hadi gidip fakiri alıp şehre dönelim. Gerçekten çok kötü davrandım fakire. Bunların hepsini telafi edeceğiz. Hadi bakalım.
Ha, Herobrine! Herobrine! Gözlerime inanamıyorum. Bu Herobrine!
Nob, dostum hemen kaçmalıyız buradan, hemen.
Hiçbir yere kaçamazsın zengin. Gir içeri.
Nob, bana niye vurdun? Herobrine şimdi ikimizi de öldürecek.
<laughs> Beni değil sadece seni.
Doğru söylüyor. <laughs> Sadece seni. Aynı kardeşine yaptığım gibi. <laughs>
Ne? Ne diyorsun sen Herobrine? Kardeşimi öldürdün mü? Bak buna hayatta dayanamam, ne olursun.
Öldürmekten de beter. Onu Nether'a yolladık. <laughs>
Sen, sen bize ihanet ettin. Bunun hesabını vereceksin.
Sakin ol zengin. Seni de kardeşinin yanına yollayacağım. <laughs> Sen bilirsin. Kabul etmezsen ölürsün. <laughs> Evin yanındaki mezarlıklara gömeriz seni.
Tamam tamam, öldürmeyin beni. Beni kardeşimin yanına götürün.
Nob, zengini Nether'a götür. Fakirin yanına gitsin. Beraber orada sonsuza kadar kalsınlar. Sonra buraya gel. Dünyaya hakim olacağım. <laughs>
Emredersiniz efendim. Yürü zengin, gidiyoruz.